Doçent Doktor Cem Yılmaz Budan bizlerle. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, merhabalar Eda Hanım tekrar. İyi yayınlar dilerim.
Merhaba hocam. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, aslına bakarsanız çok çok önceden tanıştıracaktım ben sizi kendisiyle ama çok başarılı bir kalem, çok güzel bir anlatım dili de var aynı zamanda. Şimdi program bana mı ait yoksa ona mı ait şaşıracaksınız. <laughs> Öyle güzel bir konuşma ses tonu ve anlatım tarzı var.
Estağfurullah.
Uzun zamandır da peşindeyiz hocamızın, ancak yakalayabildik. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Estağfurullah.
Burada bir kez daha söyleyelim. Şimdi e, Cem Yılmaz Budan kısaca kimdir? Sizi bir tanıyalım hocam kısaca. Sonrasında önemli konular var. Dilin yozlaşması gibi, kitle kültür edebiyatı gibi, edebiyat sinema ilişkisi gibi e, başlıkları konuşacağız ama önce sizi kısaca bir tanıyalım.
Evet, ben e, Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi e, Türk Dili ve Edebiyatı e, Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Cem Yılmaz Budan. E, daha ziyade son yıllarda edebiyat sosyolojisi, eleştiri kuramları ve e, roman kentleşme ilişkisi gibi başlıklar özelinde çalışıyorum. E, bununla beraber akademik çalışmalarıma paralellik teşkil edecek şekilde e, roman yazarlığıyla bir şekilde estetik meşguliyetle olan e, rabıtamı sürdürmeye çalışıyorum. E, genel hatlarıyla hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Zaten e, sizinle sanırım iki sene sonra tekrar bir araya geliyoruz.
Evet, evet.
Uzunca bir süre sonra. E, dolayısıyla sizinle her defasında böyle oluyor. Konu konuyu açıyor. Belki biraz daha derinleşme fırsatı olacaktır.
Belki de hocam, belki de gerçekten yani televizyonculuğun bu mesleğin bana vermiş olduğu en güzel hediye bence. Böyle sizin gibi değerli konuklarla yıllar içerisinde de yine hem görüşüyoruz hem de arkadaşlık ilişkilerimiz oluyor.
Estağfurullah.
Kazançlı sayılırım ben kendi adıma.
Evet.
Peki, o zaman hemen başlayalım hocam.
Bilmukabele.
Hemen başlayalım. Şimdi özellikle son dönemlerde bir e, çok vatandaşın merak ettiği e, ve sorguladığı birkaç yıldır da gündemde bu durum. Hem dilin önemini anlatalım, Türkçeyi, Türkçemizi ne kadar eski olduğunu, değerlerimizi bu anlamda, çünkü dil ve kültür ilişkisi bir ve beraber olduğu için bir milletin mihenk taşı olarak dili bir anlatalım. Sonrasında dildeki yabancılaşmaya kısaca bir bakalım istiyorum. Ne, ne söylersiniz?
Teşekkürler. Evet, aslında e, dil adını verdiğimiz fenomen medeniyeti inşa etmemizi mümkün kılan yegane aygıt.
Evet.
E, bu inkarı kabil olmayan bir husus artık. on yedinci on sekizinci yüzyıldan itibaren Hamann, Herder, e, Hölder gibi isimlerin dil kültür rabıtasına dair e, anlatıları bizim için hakikaten oldukça e, yol gösterici. E, şimdi aslında şöyle bir çerçeve çizerek başlayabiliriz. Dil e, ve ulusal dilin e, muhafazası neden önemli? Bu soruya cevaben şöyle genel bir çerçeve çizerek başlayabiliriz. Malum olduğu üzere bizde sadeleşme hareketleri aslında on dokuzuncu yüzyılın e, ikinci yarısını isnat ediyor. E, bin dokuz yüz on birde Genç Kalemler Dergisi e, Selanik'te Ali Canip Yöntem, e, e, Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin tarafından kuruluyor ve e, bu derginin ilk e, sayısında Yeni Lisan e, başlıklı bir makale neşrediliyor. Bu makalenin e, esas hedefi sadeleşme hareketlerine sahih bir istikamet çizebilmek.
Hı hı.
E, çünkü her şeyden önce şu gerçeğin idrakine varmış durumda söz konusu isimler. Milli bir devletin kuruluşu için e, öncelikle gereklilik arz eden husus dilin ulusal hüviyetine kavuşabilmesi.
Tabii.
Dolayısıyla dile daha önceki dönemlerde bir şekilde e, yabancı dillerden ödünçlenerek e, alınmış e, yabancı menşeli sözcüklerin bir kısmının ya da daha doğrusu gramer kurallarının bir kısmının tasfiyesi.
Hı hı.
E, zaten söz konusu makalede de şu açıkça ifade edilir. Aslında dile bir ihtiyaç sonucu alınan, ithal edilen, farklı dillerden ödünçlenen herhangi bir sözcük ya da sözcük grubu zarar vermez. Dile zarar veren daha ziyade yabancı dil bilgisi kurallarıdır.
Hı.
Yabancı gramer mantığıdır. E, dolayısıyla söz konusu hareket, tabii bunun bir öncesi var, bir evveliyatı var. Şemsettin Samilerle başlayan bir e, şuurlu bir özleşme süreci var. E, Arnavut asıllı olmasına rağmen Şemsettin Sami tam bir e, dil milliyetçisi ve o da e, ulusal kültürün inşası için e, ihtiyaç duyulan toplumsal mutabakata dil aygıtı aracılığıyla varılabileceğinin idrakinde.
Hı.
Şimdi dolayısıyla on dokuzuncu yüzyıl aydını bu düzeyde şuurlu idi. Fakat günümüzde e, az önce isabetle değindiğiniz üzere e, evet çok ciddi bir dejenerasyon süreci söz konusu. Fakat bir hususun altını çizmek gerekiyor. E, her şeyden önce dildeki yabancı unsurların bir bütün halinde tasfiyesinin imkan dahilinde olmadığını belirtelim. Yani şu, özellikle küreselleşme dinamiklerinin bu düzeyde güç kazandığı, işte Hobsbawm e, ifadesiyle bir hız çağını deneyimliyoruz.
Hı hı.
Böylesi bir dönemde e, bir şekilde kültürel etkileşim halinde bulunduğumuz toplumların dillerinden ödünçlediğimiz kelimeleri kullanmak durumundayız. Bu kaçınılmaz bir şey. Biz de veriyoruz. İşte verinti sözlükleri açıkça ortaya koyuyor.
Evet.
E, Türkçe de bu konuda gerçekten oldukça velut bir dil. E, fakat önemli olan e, bir şekilde yabancı dillerden edinilmemesi gereken şey söz gelimi Aynı zamanda bir ideolojinin taşıyıcısı olmaya namzet sözcük.
Evet.
Mesela şimdi son yıllarda çok ciddi bir dönüşüm sürecinden söz etmek mümkün. Mesela e, bir istila süreci söz konusu, evet, ama o istila süreci daha ziyade yanında doğrudan doğruya kendi kültürel ayrıksılığımızı dönüştürebilecek e, sözcüklerin taşınmasını da öngörüyor. Mesela partilemek sözcüğü son yıllarda çok sık kullanılan bir sözcük.
Evet. Evet.
Partiye git, fakat tam anlamıyla içeriği belirsiz. Yani e, partiye gitmek mi, partide eğlenmek mi? Şimdi e, tamamen ithal bir sözcük. Hiçbir şekilde tutunamadı. Çok mahdut bir zümre dışında kullanıcısına pek rastlamak mümkün değil. Zaten bir şekilde toplum e, günlük konuşma dilinin bir parçası haline getiriyorsa ilgili kelimeyi getiriyor.
Hı hı.
Getirmiyorsa ne kadar dayatırsanız dayatın, e, edebi ürünler aracılığıyla, akademik metinler aracılığıyla, medya aracılığıyla tutunamıyor. E, dolayısıyla şimdi e, öncelikle şunu ifade etmek gerekiyor. Erken Cumhuriyet döneminde işte malum iki önemli dil devrimi gerçekleştirdik.
Hı hı.
Yani biri e, yazı inkılabımız yirmi sekiz tarihli, diğeri otuz iki tarihli Türk Dili Tetkik Cemiyeti'nin kuruluşu.
Tabii. Hı hı.
Türk Dil Kurumu e, adını alacak daha sonra. E, esas hedef şu: bir e, ulus doğuyor, e, yeni bir rejim tesis ediyoruz ve bu süreçte ihtiyaç duyduğumuz kültürel mutabakatı mümkün kılabilecek yegane enstrümanın biz dil olduğunu farkındayız. Çünkü kitleleri belirli ortak motivasyonlar etrafında buluşturabilecek e, başat unsur dil. E, dil birliği olmadan ne kültürel mutabakat tesis edilebiliyor, hatta ne de ulus tesis edilebiliyor.
Tabii. Çok önemli.
Şimdi dil düşünce rabıtası özelinde belki şunu ifade etmek gerekir. E, Herder, Hamann gibi isimler, e, özellikle on yedinci ve on sekizinci yüzyılların e, Alman dil kuramcıları şunu ifade ediyorlar. Dil aygıtı olmadan düşünce dahi şekillenemiyor.
Tabii.
Yani e, bu, bu kadar önemli bir ayrıntı. E, Vendryes şöyle söyler, e, adlandıramadığınız herhangi bir sözcüğü düşünce düzlemine çekemezsiniz. Onu zihinsel düzlemde, bilişsel düzlemde var edemezsiniz. Ancak bir isim verirseniz o bir nesne olma niteliği kazanır.
Tabii beyin algılamıyor yani hocam, doğru mu?
Şimdi, dolayısıyla düşün...
Doğru mu anladım? Yani algılayamıyoruz. O yüzden de hayal edemiyoruz.
Tabii ki, tabii ki şimdi sizin zihninizde bir e, mikrofon imajı olmasa söz gelimi, e, onu tanımlayamazsınız, onun fonksiyonunu tanımlayamazsınız.
Tabii.
Her şey ona bir e, isim izafe etmekle başlıyor. Dolayısıyla doğrudan doğruya düşüncenin kendisini de e, şekillendirmeye muktedir bir aygıttan söz ediyoruz. Ve bu aygıtın çok iyi korunması gerekiyor.
Tabii.
Yani e, eğer gerçekten bir şekilde bu e, dört başı mamur dejenerasyon sürecinden kurtulmak istiyorsak e, kendi kaynaklarımızı bir şekilde muhafaza etmemiz gerekiyor. E, bunu vaktiyle Mustafa Özkan Hoca e, tarihi perspektiften bilim dili olarak Türkçe başlıklı makalesinde ortaya koydu. Bir şekilde biz e, yabancı dillerden yaptığımız çevirilerde de terminolojiyi Türkçeleştirmeye çalışmışız. Yani önemli olan e, unsur bu.
Öyle mi?
Bir şekilde ter, Türkçeleştirebilmek ve Türkçenin asli dokusuna uyumlu bir biçimde e, söz konusu kavramları, terimleri kazandırabilmek.
Hı. Evet, evet. Yani aslına bakarsanız e, dildeki yabancılaşmaya bu kadar e, korkmamamız gerekiyor. Bütün dünya ülkelerinde var. Önemli olan yabancı ülkelerin e, dil bilgisine eğer Türkçe'de uygularsak büyük sıkıntı. Tehlike orada dediniz. E, sanki ben öyle anladım. Doğru mu anladım?
Evet. Evet, yani aslında yabancı dil bilgisi kuralı e, ikame etmek çok tehlikeli. Çünkü bir süre sonra e, dil bilgisi kuralını alıntıladığınız kavmin e, düşünce evreniyle düşünce üretmeye başlıyorsunuz.
Evet.
Bir süre sonra onun e, ideolojik telkinlerine maruz kalmaya başlıyorsunuz. Aslında biçim bu anlamda öz açısından oldukça belirleyici.
Tabii.
Dolayısıyla mümkün mertebe yabancı dil kuralı e, alıntılamasından, e, ödünçlemesinden vazgeçebilmek, ondan uzak durabilmek.
Evet. Mesela şöyle baktığımız zaman biz bile ister istemez alışkanlık haline gelmiş birçok kelimeyi günlük hayat içerisinde kullanabiliyoruz. Türkçe konuşup Türkçe konuştuğumuzu zannederek yabancı kelimeleri cümle içerisinde kullanıyoruz. Artık bu kabul görmüş bir durum oluyor çünkü yıllar içerisinde. Ancak hocam şöyle, tamam Türkçe'de var, bu bütün dünya ülkelerinde var da bizim dilimiz peki dışarıda yoğunlukta kullanılıyor mu bazı kelimeler mesela, o konuda bir bilginiz var mı?
Elbette aslında şöyle, e, Türkçe özellikle e, Balkanlarda e, söz varlığıyla hala yaşayan bir dil.
Hı hı hı.
E, bugün hala herhangi bir Balkan ülkesine giderseniz, evet bunların birer ulusal dilleri var. E, fakat hala Balkan ülkelerine giderseniz, e, orada bir şekilde bizim sözcüklerimizin onların ayrıksılığına uyarlanmış şekilde mevcudiyetini koruduğunu görürsünüz. Mesela Orta Avrupa'ya gidin, gulaş çorbası içersiniz, o aslında kulaşıdır. E, özbeöz Türk çorbasıdır ve Türk ismidir. E, fakat bütün dünyaya pazarlanır.
Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla yani gündelik hayatta kullandığımız nesnelerden e, soyut kavramlara kadar bir de şunu ifade etmek gerekiyor. Bir dilin gelişmişlik ölçütlerinden biri aslında soyut kavramları terennüm edebilme becerisi.
Türkçe bu konuda da son derece mahir bir dil.
Evet.
Yani tarih boyunca bir şekilde e, gerek dini terminoloji bağlamında, gerek felsefi terminoloji bağlamında e, bir şekilde kendi kaynaklarıyla e, ithal ettiği kavramı karşılayacak sözcükleri türetmeyi başar, başarmış bir dil. E, dolayısıyla bu kadar lehçe üretmiş, bu kadar geniş bir sahada konuşulan, iki yüz milyondan fazla konuşucusu, konuşucusu olan bir dilden söz ediyoruz aynı zamanda.
Evet, evet. Tabii.
Yani ilk yazılı kaynaklarını e, işte sekizinci yüzyıl, evet belki Orhun kitabeleri ama yani altıncı yüzyılda biz Nirvana Sutra adlı bir e, Budist metninin e, Türkçe çevrildiğini biliyoruz. Her ne kadar elde olmasa da söz konusu metin Çin kaynakları aracılığıyla buna ulaşabiliyoruz. Elbette bir evveliyatı var. Yani hikaye orada başlamış olamaz, mümkün değil. Bu şunu ortaya koyuyor, yeryüzündeki en e, köklü dillerden biri.
Evet. Köklü dillerden biri, evet, doğru söylüyorsunuz. Ne kadar kullanıcısı var demiştiniz hocam?
Yani şöyle aslında e, Türkiye Cumhuriyetlerle birlikte ele alındığında e, dünya genelinde iki yüz milyondan fazla konuşucusu e, olduğu tahmin ediliyor Türkçenin tüm lehçeleriyle beraber.
Var. Evet, evet. Evet, tüm lehçeleriyle beraber iki yüz milyondan fazla konuşan insan var. Harika bir rakam bence de gerçekten. <laughs> Peki hocam.
Ke- kesinlikle öyle.
Evet, evet. Şimdi e, bu konuyu burada kapatıyorum. O zaman söyleyeceğiniz başka bir şey var mı Türkçenin güzelliğiyle e, ilgili olarak? <laughs>
Hay hay, ben e, şimdi çok kısa bir anekdot nakledeyim. Abdülhak Şinasi Hisar e, bir anısında e, işte Halit Ziya Uşaklıgil'le arkadaşının Fransa'da e, Paris'te bir metroda karşılaştığını söyler. Doğal olarak kendi dillerini konuşuyorlar ve peşlerine bir Fransız takılıyor. E, bir dil bilimci olduğunu daha sonra ifşa edecek olan bir Fransız takılıyor. E, kendilerinden konuştukları dilin e, hangisi olduğunu öğrenmeye çalışıyor. E, zira e, dilin müzik kalitesine hayranlık duyduğunu söylüyor.
Evet.
E, ben o hay ben o hayranlardan biriyim. Hem de Fransız olmadan o hayranlardan biriyim.
Evet.
E, dolayısıyla bence kıymetli bir e, yapıya sahibiz.
Harika, gerçekten öyle. Yani e, hep öyle derler zaten, yabancılar sonradan Türkçeyi öğrenenler de öyle. Yani çok e, akan giden böyle melodi gibi gelen bir dil olduğunu söylerler. Ben duymuştum daha önce bunu konuşanları, söyleyenleri. Peki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Hocam o zaman şimdi sizin e, çok başarılı iki eseriniz var. Sondan başlayalım. <laughs> En yenisinden başlayalım. <laughs> Kitle kültürü ve edebiyat, e, bununla alakalı olarak bir e, kitap kaleme aldınız. Bir emek mürekkebi.
Evet.
Yol açık olsun. E, bir kere onu söyleyeyim.
Çok sağ olun.
Başarılı olur dilerim ki. Diğer Büyük Açlık çok büyük ilgi görmüştü mesela. İkinci kitabınızda eminim aynı başarıyı yakalayacaktır diyorum. Hocam burada kitle kültürü ve edebiyatta e, ne anlattınız? E, kitabın içeriği nedir? Şöyle bir baktığımızda sanki Tanzimat zamanından gelen bir e, veriler de var. Birazcık inceleme fırsatım olmuştu.
Tabii.
E, biraz bahsedelim kitaptan.
E, aslında kitle kültürü ve edebiyat, e, popüler edebiyata, kitle kültürüne biraz daha müsamahakar bir tavırla baktığımızda ne okuyacağımızı anlamaya çalışan bir çalışma. E, asli hedefi bu. E, yani çünkü malum olduğu üzere popüler edebiyat çoğunlukla e, kendisine izafe edilen bazı değerlerle yaşar. İşte çoğunlukla popüler edebiyat ürünleri ya da kitle kültürünün kendisi
Hı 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 hı.
dönüştürücü bir aygıttır. İşte kitlenin bilincini iyileşe etmek için vardır. E, çoğunlukla sabun köpüğü gibi e, kısa süre içinde tüketilir ve bir daha yüzüne bakılmaz gibi e, bir takım e, özellikle Frankfurt Okulu'ndan da devralınan bir miras var. Böyle bir e, ne diyelim akademik tevatür var.
Evet.
E, fakat kitle kültürünü gerçekten çok objektif bir bilinçle incelediğinizde, özellikle Ortodoks e, solun kitle kültürü, kültürü eleştirisinden biraz daha ayrılarak daha müsamahakar e, bir tavırla incelediğinizde karşınıza şöyle bir husus çıkıyor. Bir kere kitle kültürü geniş kitleleri paradoksal bir biçimde tekrar e, yüksek sanat verimleriyle buluşturuyor. Mesela gençler bugün e, önemli ölçüde kitle kültürü aygıtları olarak değerlendirilebilecek popüler magazinler aracılığıyla ikinci yeni keşfetti.
Hı.
Biraz da e, söz konusu dergilerin mevcudiyeti etkili oldu. Ha, bu arada şunu e, tabii açıklayayım, ben e, söz konusu popüler dergileri okumuyorum açıkçası. Ama ama e, bir ilgi yaratma konusunda işlev icra ettiği muhakkak.
Evet.
E, evet, belki kimi zaman Turgut Uyar'a e, atfedilen bir şiir aslında kendisine ait olmayabiliyor vesaire ama en azından şunu mümkün kılıyor. E, her, verinin, enformasyonun bu kadar hızlı aktığı bir çağda bir abideleşmiş figür ön plana çıkıyor tekrar. Ya da Sabahattin Ali kitle kültürü sayesinde tekrar ön plana çıktı.
Evet, evet. Evet.
Evet, biz e, çoğunlukla çok müştekiyiz. E, dejenere edilmesinden, işte e, Kürk mantolu Madonna'nın Madon, şarkıcı Madonna olarak değerlendirilmesinden evet gülüyoruz, tebessüm ediyoruz, kızıyoruz ama ama şöyle bir şey de söz konusu, bir kısmı da doğru anlıyor. E, ve bakınız, kitle kültürünün egemen olduğu bir çağda çok satanlar raflarına bakın, hala orada Ahmet Hamdi Tanpınar'ı görürsünüz.
Evet.
Hala orada Sabahattin Ali'yi görürsünüz.
Evet.
Bunların hiçbiri popülist yazarlar değillerdi.
Değil. Tabii.
Bunlar aslında yüksek e, zümreyle hemhal olan ve estetik meşguliyeti yalnızca kendisine hedefleyen bir alan olarak telakki eden isimlerdi. Dolayısıyla kitle kültürünün böyle bir etkisi var.
Hı hı.
Şimdi bunu ortaya koymaya çalıştım ben bu çalışmada. Ayrıca mesela çok dikkat çekici bir başka husus.
E, Selim İleri elitist bir yazardır, evet. Yani kahramanlarını çoğunlukla entelijansiya arasından seçer, e, üst tabaka mensubudur vesaire. Ama popüler bir romancı olan Kerime Nadir'in romanlarını edebi açıdan değersiz bulmaz. Hatta şöyle söyler, aklında e, büyük roman sahneleri kaldı e, onun eserlerinden der.
Hı hı. Evet.
E, ya da mesela popüler romancıların biz çoğunlukla çok çabuk unutulduğunu vehmederiz. Ama bakın bugün Ahmet Mithat Efendi tekrar okunuyor.
Tabii. Evet.
E, bakın bugün yine popüler bir romancı olan Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın eserleri on üçer on beşer baskı yapıyor.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla bu kitle kültürüyle ilgili, popüler edebiyatla ilgili bize dayatılan bu tür hazır reçeteleri tekrar sorgulamak gerekiyor kanaatimce. Kitle kültürü ve edebiyat biraz bunu anlatıyor. Yani kitle kültüründen bağımsız bir edebi, sanatsal meşguliyet tasavvur edilemez.
Hı.
Artık bu çağda yaşıyoruz. Beğenelim ya da beğenmeyelim. Hepimiz kullanıyoruz bu aygıtları. Ee, sadece amaç şu olmalı kanaatimce, kitle kültürünü kendi lehimize ve yüksek sanatın e, yararını nasıl kullanabiliriz? E, bence asıl sorulması gereken husus bu çünkü e, bakın Orhan Pamuk gibi bir yazar bile kitle kültürünü çok etkin bir biçimde kullanıyor aslında.
Evet, evet. Evet, evet, doğru söylüyorsunuz. Yani bazı e, okuyucuların da kendilerince yani bazı şeyleri ayırt etme konusunda e, farklılıkları var. Seçimleri, tercihleri çok değişik olabiliyor. Popülerlikten bahsediyorum hocam. Az önce siz de dile getirdiniz sabun köpüğü diye. Baktığımız zaman kitapçılara, sahaflara baktığımız zaman hiç böyle e, içeriği boş ama kapağı çok güzel. Sadece kendi yaşantılarından e, üç beş örnekle sayfalarca insanlar, tamam biraz da abartı sanatı olabilir ama e, içerikte bomboş içeriklerle karşılaştığımız çok yazar var.
Tabii.
Yani emek mürekkebi o ayrı ama e, amacın bir şeyler bir şeylerin derdi değil. Yani edebiyat değil, e, bir şey anlatmak değil, karşı tarafa tamamen buradan bir kazanç elde etmek e, ya da bir e, popülerlik söz konusu. E, bu yolda ilerleyen insanlar da yok değil yani, hatta çok fazla.
Çok. Ee, burada hemen bir şerh düşeyim. E, hak veriyorum size kesinlikle. Bence asıl uzak durul... Bu benim kanaatim tabii. <laughs> Yönlendirici olmak istemem ama ben böyle bakıyorum. Bu kişisel gelişim kuramları e, bence asıl e, ciddi tehdit. E, çünkü e, akıl hocalığınıza soyunma cüreti gösterebilen e, ve tabirim mazur görün ama e, kibir abidesine dönüşmüş yazarların size e, duygusal hayatınızla ilgili, entelektüel hayatınızla ilgili, kariyer seçiminizle ilgili çok buyurgan telkinlerde bulunduğu metinler söz konusu.
E, ta- evet evet. Evet, tabii.
Ben bunları son derece tehlikeli buluyorum.
Tabii.
E, ayrıca ayrıca çok kibirli buluyorum doğrusu.
Kesinlikle yani e, tamamen böyle bir bilmişlik edasıyla e, konunun alanında uzman isim değiller bir kere hiçbir şekilde. Sade normal vatandaş ama insanları peşinden sürükleyebilecek E, kişileri hem televizyon ekranlarında görüyoruz hem de bu insanlar çok tehlikeli boyutlarda yazıları kaleme alıyorlar. Bence asıl tehlike bu gerçekten de. Yani bir kere sen kimsin de insanlara e, ne yaşadığında insanlara o kadar akıl veriyorsun, onu yapın, bunu yapın, şunu yapmayın gibi doktor edasıyla. Bence de çok yanlış. Çok yanlış geliyor hocam. Şimdi evet, buyurun.
Yani evet, teşekkür ederim. E, yani şöyle, sadece şunu dile getirmek istedim. E, ben uzmanlık alanıma dahil olan konularda dahi e, çok yönlendirici olmayı tercih etmemeye çalışıyorum.
Hı hı.
E, yani ne olursa olsun sadece kendi kanaatimi e, serdetmekle yetinmeyi tercih ediyorum pek çok konuda.
Tabii.
Ama tabii bu biraz e, yani işte gününün sekiz on saatini çalışarak geçirmiş ve e, bir arınma vesilesi arayan kentli orta sınıfın e, yönelimi gibi. E, insanlar çoğunlukla çok çabuk tüketebilecekleri şeylere ihtiyaç duyuyorlar. E, bir tefekküre, yani derinleşmeye pek vakit bulamayan bir e, çağdayız.
Evet, kendini derinlerde zanneden insanlar dilerim uyanırlar bundan bir an önce diyoruz ve vatandaşı bu konuda e, seçici olmaya davet ediyorum ben kendi adıma.
Evet.
Peki. E, hocam şimdi Büyük Açlık e, büyük ilgi gördü. Onun hikayesi de çok güzel bir gerçeğe dayanıyor. Hikaye dediğime bakmayın sevgili seyirciler. Şimdi Cem hocam anlatsın. Birkaç dakikamız var hocam. Şimdi üç dakika diyelim. Bu üç dakikalık zaman dilimi içerisinde toparlamamız lazım.
Hı hı. Tabii.
<laughs> Buyurun.
Tabii, e, Büyük Açlık e, iki bin on yedide e, yayımlandı yanılmıyorsam.
Hı hı.
E, aslında İrlanda'ya yönelik Osmanlı yardımlarını konu alan bir roman. bin sekiz yüz kırk yedide Abdülmecid tarafından e, İrlanda'ya gönderilen bu büyük patates kıtlığı e, akabinde İrlanda'ya gönderilen e, yardımların e, intikalini konu alan bir roman, o süreci konu alan bir roman. Elbette ben bu e, bir tarihsel realite söz konusu, evet, ama ben onu kurmaca düzleminde yeniden var ettim.
Hı hı.
E, aslında o tarihin en e, acı hatıralarından biri, e, çünkü bir milyondan fazla insan ölüyor İrlanda'da ve bir milyondan fazla insan zorunlu göçe tabi tutuluyor ve bütün bunlar Avrupa'nın e, gözü önünde oluyor.
Tabii.
E, acı olan kısmı bu işin. E, Sultan Abdülmecit e, İrlandalı doktoru vasıtasıyla durumdan haberdar oluyor ve bölgeye yardım göndermeye karar veriyor.
Hı hı.
E, nakdi yardım tutarını kraliçe kendisinden düşürmesini isteyince e, geri kalan kısmı e, bir şekilde hububat çuvallarıyla yüklü e, gemileri bölgeye göndererek ikmal etmeye çalışıyor. E, tabii aslında şöyle, e, biz ben bu romanı yazdıktan sonra e, romanla ilgili birkaç belgesel girişimi oldu. E, hatta bir film girişimi oldu.
Hı, ne güzel. Ne güzel. Evet.
Fakat çok enteresandır.
E, bir belgesel çekildi, birkaç belgesel girişimi oldu ama hiçbiri yayınlanamadı. Bu çok enteresan bir ayrıntı. E, bunun muhtemel nedenleri üzerinde düşünmek gerekir.
Neden hocam?
Yani çünkü bu bir tarihsel realite, e, toplumların kolektif şuurunda yaşayan bir hadise.
Evet, tabii.
E, fakat e, bir şekilde sürekli bir e, akamete uğradı bu süreçler. Son çekilen belgesel yayına girecek. E, fakat e, tabii çok bu hadisenin gerçekliğini doğrulayan çok ciddi vesikalarla da karşılaşıyoruz biz. E, umarım kısa süre içerisinde belgesel olarak da e, izleyici e, bu e, hadisenin varlığından haberdar olacak belgesel formatında düzenlenmiş bir içerikle.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun o zaman. <laughs> Tebrik ederim. Sağ olun hocam.
Teşekkür ederim.
Katıldığınız için teşekkür ederim. Zaman ayırdığınız için. Yeniden görüşmek üzere. Arayı bu kadar açmayalım.
Estağfurullah.
<laughs> Yıllar geçmesin, yine gelin. <laughs> Sağ olun hocam.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun hocam.
İyi günler, iyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.